Ee, kendimden bahsetmek biraz şey olabilir böyle. Nasıl söyleyeyim? Egoyu öne çıkarmak gibi olabilir. O yüzden şöyle söyleyeyim ben. Yani orta, ortaokul yıllarından itibaren, daha evvelden bir şeyi var, kökü var. Ortaokul yıllarından itibaren dünyada hiçbir şey beceremeyeceğini fark eden biriyim ben. Bunu samimi olarak söylüyorum. Hiçbir şey ama yani. Bunu şey olsun diye söylüyorum. Sonradan şimdi geçmişe dönük insanlar bir takım şeyler yaparlar. Yani yaptıklarına gerekçeler uydururlar, hikayeler uydururlar. Benimki öyle değil. Samimi söylüyorum size. Ortaokul sonlarında başladım ben şiir yazmaya. Ama temel çıkış noktası bu. Yani hiçbir şey dünyada gerçekten sakızın ambalajı dahil, açmak dahil, ampul takmak dahil hiçbir şey beceremeyeceğini düşünen ve gerçekten de öyle olan biriyim ben. Hayata tutunma, yani bir böyle çengel atma, kıyısından, köşesinden, kuyruğundan yakalama çabalarımın neticesinde karşıma yazmak diye bir şey çıktı. Evveliyatı şu, ben okula gitmeden babam okumayı yazmayı öğretmişti bana. Allah razı olsun ondan. Yani beş yaşında okumayı yazmayı biliyordum ben. Bu bana şöyle bir avantaj getirdi. Ee, akranlarım yazmayı, okumayı öğrenmeye çalışırken ben kitap okuyordum. Kitap okuyordum. Hayatımı büyük ölçüde okuduğum kitapların muhtevalarına borçluyum. Tanpınar için, Tanpınar kendisi için öyle söylüyor. Hülya adamı diyor. Hülya adamı. Sonra onu bir Hülya adamının romanı diye Orhan Okay şey yaptı, kitaplaştırdı. Hülya adamı. Ben o kitaplardan sonra, okuduğum kitaplardan sonra gerçeklikle alakamı en az düzeye indirdim. İster istemez zorunlu olarak indi. Yani benim elimde olan bir şey değildi. Çünkü gerçeklik benim algılayabildiğim, becerebildiğim bir şey değildi. Ve bir hülya adamı olarak kendimi buldum. Ta ilkokul yıllarımdan itibaren. Sonra ortaokul sonlarında e, ve işte lise başlarında bir şeyler yazmaya başladım. Hep kaleme, kağıda, deftere, kitaba büyük bir aşkla bağlanmışımdır biliyorum. Tabii o zaman evimizde kütüphane yok, kitap alacak paramız yok, lisede bizi kimse yönlendirmiyor filan. Dolayısıyla İl Halk Kütüphanesi var burada. O zaman tabii zengin olup olmadığını bilmiyorduk. Gerçekten çok fakirmiş kütüphane. Şu anda görüyorum. Oradaki kitapları okumaya başladım. Hemen hemen bütün kitapları okudum orada. Her gün gidiyordum. üç beş tane kitap alıyordum. Ertesi gün götürüyordum filan. Lise çağlarında filan. Şiir yazmaya başladım. Kendimce tabii böyle. Ve yazdıklarımın çok iyi olduğunu zannediyorum. Her yeni başlayanlar gibi tabii. Sonra elime Dağlarca'nın Asu diye bir kitabı çıktı. Dağlarca'nın Asu isimli bir şiir kitabı. Sonra baktım o şiirleri okudum. Hayal kırıklığı yaşadım. Yani ya onlar şiir değildi ya benim yazdıklarım şiir değildi. Elbette benim yazdıklarım şiir değildi. Sonra Dağlarca'yı taklit etmeye başladım. Birebir kopya, yani onun gibi yazmaya çalıştım filan. O bana büyük bir E, mürşitlik yaptı, öyle söyleyeyim. Dağlarca'nın Asu kitabı ve dolayısıyla Dağlarca tabii. Sonra Yahya Kemal gibi mimarisi çok e, gerçekten üst düzeyde olan şiirinin mimarisi bir şair karşıma çıktı. Onu okudum filan derken yavaş yavaş onlardan el almaya başladım tabiri caizse. Sonra işte o hiçbir şey yapamayacağım, beceremeyeceğim duygusuna hayata nereden katılabilirim, nereden tutunabilirim, hayatımı nasıl devam ettirebilirim duygusuna oradan bir çözüm bulmaya başladım kendimce yazarak. Ne yazacağım bilmiyorum ama sonuçta kalem, yapabildiğim tek şey bu diye düşünmeye başladım. Sonra üniversitede edebiyat okumayı planladım. Trabzon'u ve Trabzonspor'u çok seviyor idim. Trabzon'a gittim. Ee, oranın da büyük avantajları ve dezavantajları var. Onlara girmeyeyim. Yavaş yavaş dergilerde yayınlamaya başladım. O zaman üniversite sanırım ikinci sınıfta Hilmi Hoca'yı tanıdım. Yani Hilmi Hoca'yı tanıdım derken kitaplarından, yazdıklarından. Bir gün bir şiir kitabı elime geçti. Çöl şiirleri. Baktım. Hayal, orada da bir hayal kırıklığı, bir kırılma noktası yani şöyle bir kırılma noktası. Benden bir kişi daha vardı dünyada. Yani benim yazmak istediğim ne varsa yazma tarzıyla birlikte her şeyle yani bir başkası yazmış. Hilmi Yavuz'u yazmış. İnanılmaz bir şeydi bu. Hem iyi hissettim kendimi, yalnız değilim dünyada diye, bir kişi daha var benden diye, hem de kötü hissettim, benim yazdıklarımı yazmış, ben ne yazacağım filan diye. Sonra hocaya dair muhabbet, yani yazdıklarından muhabbet duymaya başladım filan. Düz yazılarını okudum, şiirlerini okudum filan. Tamam dedim, yani benim yapmak istediğim şeyi yapan biri var. Benim ustam o olmalı. Çünkü ben geleneksel anlayışa, tarza çok yatkın bir insanım. Yani usta çırak ilişkisi bağlamında. Bizim medeniyetimizin temel kodları burada yatar. Usta çırak ilişkisi. Yani marangozlukta da böyledir bu. Şairlikte de böyledir. Ne bileyim işte sultanlıkta, padişahlıkta da böyle. Hayatın her alanında usta çırak ilişkisi filan. Sonra işte dergiler filan derken iki bin bir iki bin iki yıllarında bir küçük şiir kitabı dosyası yapmıştım. O sıra Hilmi, Hilmi Hoca Can Yayınları'nda şiir editörlüğüne başlamıştı. Yani kitaplar onun, dosyalar onun onayından geçtikten sonra yayınlanıyordu. Gönderdim falan. İki sene geçti aradan. Tabii umudu kesmiştim ama bir de muhafazakar dergiler, dergahta ve Yedi İklim'de yazıyorum. Sonuçta Can Yayınları malum. Çok yani yoğun ve keskin bir solu işaret eden yayın evi. Orada yayınlanmaz benim kitabım falan diye düşünüyorum. Ama Hilmi Hoca'ya ulaşırsa mutlaka bir yerden benimle iletişime geçer diye. Nitekim iki sene sonra ben Batman'daydım askerde. Telefon geldi. Hilmi Yavuz'un numarasını verdiler. Aradım.
Tabii benim için çok önemli onun onayından geçmesi yazdıklarımın. Sonra kitabını basıyoruz falan dedi. İlk kitabın macerası öyle. Yani yayınlandı. Yani kitabı görene kadar ben inanmadım tabii yayınlanacağını. Reklamını ve sonra kitap elime geçti. Reklamını gördüm falan. Ondan sonra çünkü hem büyük bir yayın evi hem de Hilmi Hoca'nın onayından geçmiş olması benim için büyük bir şeydi. Sonra iki bin üçte o beni televizyon programına davet etti filan derken ondan sonra her yaz e, o Bodrum'da iki ay kalıyor. Her yaz yanına gitmeye başladım.
Biz buna Bodrum Umresi diyoruz.
Evet.
Birine dedim ki Ercan ne yapıyor dedi.
<laughs>
Sev, bunu seven bir arkadaşım. Bu Umre dedim ama bize henüz aylık almadı dedi. Dedim zaten Bodrum Umresine gitti dedi. <laughs> Aydın'la beraber on beş gün tavaf ediyor diye takılıyorlar değil mi?
Kesin, kesinlikle öyle.
Çok güzel şeyler yaşanıyor yani.
Çok, çok. Kitap, kitaba döküyoruz şimdi onu. İnşallah sekseninci yaşına hazırlanacak kitap olarak. Sonra hocayla daha yakın olmaya başladık. Böyle e, hemen hemen iki üç günde bir görüşüyor idik. Şimdi hemen hemen her gün görüşüyoruz. Son dönemde de e, son yani Trabzon'a çok davet ettim, geldi. Ben Türkiye'nin hemen hemen birçok yerinde hocayla ilgili programlar yaptık, sempozyumlar falan. E, organizasyonda yer aldım, organize ettim falan. Sonra
Yine araya gireceğim. Türkiye'de son yıllarda kadri kıymeti bilinen, sağlığında programlar düzenlenen ilk şahıs belki Hilmi Yavuz'dur.
evet.
Bu programların da en az yüzde yetmiş beşini, sekseni hem müsebbibi hem organizatörü hem düzenleyici Ercan'dır. Ben de bu vesileyle hem Türk Edebiyatı adına hem Hilmi Yavuz'un bir muhibbi olarak hem de bir gariban okur olarak kendisine huzurlarınıza teşekkür ederim.
Estağfurullah. otuz altı doğumlu hoca. Dolayısıyla iki bin altıda yetmiş yaşına girecekti. iki bin beşte biz yetmiş yaş kutlamalarına iki bin beşte burada başlamıştık. Fahri abinin Kültür İşleri Daire Başkanlığı döneminde. O tarihten itibaren de herhalde biraz daha değil mi?
yetmiş yaşında mı yapmıştık programı?
yetmiş, işte yetmişe geliyordu. Orada başladı filan zaten. Yani burası bir şey oldu. O fitili ateşleyen yer oldu aynı zamanda.
Yani yine o organize etti de bana söyledi, beraber şey yaptık. Yani belediye olarak.
Sizin de dostluğunuz ondan sonra biraz daha şey yaptı, pekişti.
Benim de zaten ondan sonra başladı.
Evet, güzel oldu.
O zamana kadar biraz tanıdım.
Güzel oldu. Dolayısıyla son zamanlarda da hocayla İslam'ın Zihin Tarihi diye T R T Diyanet'te bir program yaptık. altmış program çektik. Onlar pazartesi akşamları yayınlanıyor. Ee, Allah'a şükür hayatımda tanıdım ee, ve hem kalbinden hem insanlığından hem de şiirinden el aldığım bir insan hoca, Hilmi Hoca.
Fotoğraftan sonra. Sonra şöyle
Ee, yani bu dünyada şöyle söyleyeyim, bu dünyaya geliş sebeplerim içerisinde en en güzellerinden biri odur. Yani hocayı tanımış olmamdır. Ee, Allah'a şükürler olsun. Müthiş bir insan. Dolayısıyla benim ustam, mürşidim bu manada. Benim böyle bir maceram var yani. Öyle çok da fevkalade bir macera değil. Ama e, şiir dediğimiz şey henüz çok da becerebildiğimi düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Dört tane kitabım var ama Bu işin daha çok başındayım. otuz sekiz yaşındayım. Gerçek manada istediğim şeyi yazabilecek miyim ömrüm boyunca onu bilmiyorum ama sonuçta ben şiire şöyle bakıyorum. Bir arınma ya da işte bir dua biçimi olarak bakıyorum. Kadim dünyaya, bizim dünyamıza, bizim medeniyetimize bir yaklaşma <clears throat> biçimi olarak bakıyorum. Ee, işte İncireyem'in Kur'an'la münasebeti olan, daha isminden itibaren öyle bir kitap. Rüya Kasrı, Gazali ve İbn Arabi bağlamında kurulmuş bir kitap. Nur-u Siyah yine Şeyh Galip'in, Galip Dede'nin hayatı ve hüsnü aşkı bağlamında kurulmuş bir kitap. Ben o kadim dünyaya, bizim medeniyetimizin kodlarına, bizim medeniyetimizi e, gerçekten bir estetik medeniyeti yapan e, kitaplara ve anlayışlara, tarzlara yaklaşma vesilesi, vasıtası olarak görüyorum şiiri. E, dolayısıyla bu bağlamda bakıyorum ve e, bir ortak payda oluşturuyor şiir ve şiirsel hassasiyet. Bizim medeniyetimiz şiir medeniyeti çünkü. Gittiğim her yerde şiir paydasında, ortak paydasında birçok kalbi güzel, şiir gibi insanla tanışıyorum. Burada olduğu gibi. Dolayısıyla meseleye böyle bakıyorum ben. Böyle arz etmiş olayım size, hülasa etmiş olayım hayatımı.
Peki.
Varsa merak ettiğiniz şeyler.
Ee, sorulara geçmeden ben bir Ercan Yılmaz portresi çizeyim isterseniz.
Evet.
Henüz yazmadım. İki sene sonra yazacağım. Sağ olursam çünkü benim de kitaplarımın editörü o. Ee, şu anda elli yaş ve üstünü yazdık değil mi hemen hemen? O kitap geliyor işte bildiğiniz gibi.
Evet.
Onun da editörlüğünü o üstlendi. O yönlendiriyor. Eylül dedi. Mayıs diyorduk. Eylül dediği için şimdi Eylül'de çıkacak.
Eylül'de.
O karar veriyor patronu. Bunların yaş kuşağı da yani yetmiş ve sonrası doğumluları da işte Güraylar, Ercanlar, onlar da kısmetse e, herhalde iki sene sonra falan diye düşünüyoruz.
Yani evet.
Henüz yazmadım yani o nedenle. Ercan'ın temel özelliklerini söyleyeyim. Bir kere e, şiiri kalbiyle yazan bir insan. Yani e, tamam şiir üretilebilen bir şey midir, değil midir konusu edebiyatta, şiirde önemli bir tartışma konudur.
Evet.
Tamam yapılan bir şeydir. Hoca da bunun üzerine yazıyor.
Hı hı.
Ama her şeyden önce kalbiyle bakıyor. Kalbiyle görüyor, kalbiyle seviyor, kalbiyle kızıyor, kalbiyle... Yani o yüzden de mesela bazen çok tepkileri olmaz, bazen çok sevgisi, değil mi?
Evet.
Kalbiyle yaşayan bir insan.
Yani şey, o hülya adamının getirmiş olduğu bir şey o.
Zaten o demin orada vardı, kodu orada vardı.
Anında. Yani şu anda çok kızsam bir şey, üç dakika sonra hiçbir şey kalmaz yani.
Tabii.
Hiç öyle kin söz konusu değil.
Yani onu bir gün Face'te tepki gösterdiğini görürseniz şaşırmayın aşırı. Mesela istifa ediyorum, öğretmeni bırakıyorum der. Bir, yine bir haksızlık olmuştu. Şey kafası. Birincisi bu. Bir başka özelliği mesela bir medeniyet şairi. Olaylara, ırkların, olaylara zamanın, olaylara E, bugünün olaylara, şuradaki olayların dışında bakan bir insan. Bir medeniyet bağlamında bütünüyle bakan bir insan. Kucaklayan bir insan. Kucaklayıcı bir kişiliği ve şiiri var hocamın, Ercan hocamın. Bir başkası, e, az önce kendi anlattıklarında da vardı. Bir e, kadim gelenekten bahsediyor. Bir kere bir kadim bir geleneğin taşıyıcısı ve sürdürücüsü. Yine bir başka özelliği, şimdi Ercan'ı İslamcı bir şair olarak, ben İslamcı şairliği sevmiyorum da belki Müslüman bir şair olarak demek lazım. Çünkü ırklar farklı olabiliyor ama bu medeniyetin çocukları olarak söyleyelim. Ercan mesela şöyle düşünülebilir. Yani işte Şeyh Galip'ten bahsediyor, Hilmi Yavuz'dan bahsediyor, işte e, Mevlana'dan bahsediyor filan filan, değil mi? Ercan belki onlar kadar batılı yazarları, şairlerin dünyalarıyla ilgilen birisi. Doğru mu hocam?
Tabii, şüphesiz.
Bakın bu çok önemli bir şey. Yani tek gözlükle bakan birisi olmadığını söylemek istiyorum. Yani bir şeyi bulup da başka bir şeyle ilgilenmeyen değil, hepsine bütün içinden bakan. Yani inşallah ileride benim seneye başka bir düşüncem var, nasip olur. Sizler de devam etmeye karar verirseniz gelecek sene belki e, münavebeli gideceğiz. Yani bir hafta o ders olur, bir hafta benim dersim olur. Çünkü Ercan'dan